Yayında mıyız? Yayında mıyız? Tamam. Merhaba, ben Mustafa. Sayın Ali Başkanımız tarafından onay alınarak bu video hazırlandı. Videomuzun içeriği sosyal medya hesaplarımızla alakalı olan bir durum. Biliyorsunuz ki bazı sosyal medya hesaplarımız var. Şu kısımda yazalım, onları da görün. Facebook, Instagram ve YouTube gibi platformlarda Taşçılar Köyümüzü hayatta tutmaya çalışıyoruz. Birçok kişiye buralardan ulaşıyoruz. Son zamanlarda bizim alternatifimiz olan bir Instagram sayfası kurulmuş. Zarabot isminde. Zarabot da Taşçılar Köyü'nün eski adıymış zaten. Bu sayfanın bizim yönetimimizle hiçbir bağlantısı yok. Taşçılar Köyü Derneği ile hiçbir bağlantısı yoktur. O yüzden oluşabilecek olumsuz durumlara karşı hiçbir şekilde derneğimiz sorumluluk kabul etmemektedir. Takip ettiğiniz sayfaları sizi takip etmesini istediğiniz kişiyi hayatınıza aldığınızı unutmayın. Ve dolayısıyla farklı olumsuz içeriklerle karşılaştığınızda bunu derneğimize mal etmeyin lütfen. Kadın Kolları Başkanımız Yeliz Hanım'ın uyarısıyla bu videoyu da hazırlamak gereğinde duyduk. Bir istişare yaptık başkanımızla. Zarabot ismindeki Instagram sayfa bir hanımefendi en doğal hakkıdır. Kimsin diye sorduğunda sen ne yapacaksın benim kim olduğumu bir hanımefendiyle konuşulmayacak ya da yazışılmayacak bir şekilde bir yazım sergilemiş. Daha sonra sen bize arkadaşlık gönderiyorsun, biz seni takip edelim ama in misin cin misin, yani kendini tanıt dendiğinde de psikopatım, kafama göre köy Instagram sayfaları kurup takip ettirmek istiyorum falan tarzında böyle tuhaf bir yazım geçmiş aralarında. Bunlar hoş şeyler değil. Bir hanımefendiyle bu şekilde konuşulmaz. Sayfamızı taklit eden kişiye de en azından kim olduğunu da belirtirse takip eden kişi de rahatlıkla, gönül rahatlığıyla takip eder. Madem köyün içerisinden biri ise bir alternatif oluşturuyorsa tabii bu bizi mutlu eder. Olması saçma. İçeriklerini bize göndersin. Biz tabii ki paylaşırız. Burası bizim babamızın yeri değil. Biz bu sayfaları kurduk ve bu sayfaları Taşçılar Köyü Derneği'ne armağan ettik. Dernek de kimsenin babasının yeri değil. Başkanlar gelip geçicidir. Yönetimler gelip geçicidir. Tıpkı geçmişte olduğu gibi. Kurucu başkan yıl 2021. Kurucu başkan yıllar önce derneği kurmuş ve artık dernekte değil. Ve kurucu başkandan bu zamana gelen pek çok başkan da geçmiştir, yönetim de değişmiştir. 2019-2020 yılları arasında dernekte var olma şansına eriştim ben de. O yüzden pek çok konuya da artık vakıfız. Kendimizi bu konuda da geliştirdik hamdolsun.
O yüzden hiçbir şekilde hiç kimseye bir çekememezliğimiz veya bir garezimiz veya bir istememezliğimiz asla olamaz. Biz profesyonel iş yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla alternatif oluşması bizi mutlu etti. Demek ki iyi bir şeyler yapıyoruz ki alternatiflerimiz var. Tıpkı iyi bir şeyler yapılan, iyi bir şeylerin alternatifi olduğu gibi taklitçileri oldu. Bizim de oluşmaya başlamış. Bu bizim hoşumuza gitti. Takip etmesini, takibe takip yapıyorsunuz. Takip etmesini istediğiniz kişiye de kim olduğunuzu söylersiniz. Kendinizi saklamazsınız. Herhangi bir olumsuz durumda. Ve dolayısıyla takip ettiğiniz kişiyi ya da sizin takip etmesini istediğiniz kişiyi hayatınıza alıyorsunuz. Dolayısıyla sizin paylaştığınız her şeyden haberdar oluyorlar. O yüzden takip ettiğinizi veya sizin takip etmesini istediğiniz kişiyi hayatınıza aldığınız için lütfen bu konuları dikkat ederek değerlendirin. Bu konuda tüm köylerimizi veya başka köyleri de ya da bu işlerden hiç anlamayan insanları bu şekilde bilgilendirmiş olalım. En önemli şeylerden biri, söylediğimiz gibi sosyal medya o kadar karışık bir ortam ki cinsel içeriklerden tutun da vahşet, pedofili, işte geylik, lezbiyenlik, daha aklıma gelmeyen birçok farklı içeriklerin oluştuğu kirli bir dünya aslında. Biz elimizden geldiği kadarıyla sosyal medya hesaplarımızda bunları temiz tutmaya çalışıyoruz. Bize de çok saldırılar oluyor. Çok inanılmaz tuhaf fotoğraflar oluyor. Allah'tan kontrolümüz altında olduğu için bunları siz görmeden biz hemen imha ediyoruz. O yüzden sosyal medyada takip ettiğiniz kişinin de güvenilirliği çok önemli. Sizin güvenliğinizi sağlamanız çok önemli. Eğer sizler lütfedip bizim sayfalarımızı takip ediyorsanız biz de orada sizi rezil etmeyecek ya da sizi rencide etmeyecek, sizin çevrenizdeki insanlara sizi farklı göstermeyecek içerikler paylaşmak veya o tuhaf içerikleri paylaşmasına müsaade etmemek üzere varız zaten biz. Burada güvenlik çok önemli. O yüzden buradan bu taklitçi Instagram sayfasını kuran arkadaş hanımefendi mi erkek mi bilmiyoruz. Çünkü açıklamamış. Açıklamamaya da devam edecek gibi görünüyor. Ona tavsiyemiz, kurduğunuz sayfa bizi ilgilendirmez. Tabii ki kurabilirsiniz. Köyden herhangi bir köyün adını koyup da Instagram sayfası kurabilir. Ama en azından açıklamalar kısmında ben Zarabot veya Taşçılar Köyü'nün bir ferdiyim. Bu sayfayı tamamen ben kişisel olarak kurdum. Burada da bu tarz paylaşımlar oluşturacağım diye açıklamalar kısmında yazsaydı daha iyi olurdu. Veya doğacak olumsuzluklarla tamamen ismim ve soy ismim bu beni bağlar, sorumlusu benim diye belirtseydi çok daha iyi olurdu. O yüzden bizim sosyal medya hesaplarımız resmidir. Bu toplumun seçtiği başkan tarafından onaylanmıştır. Şu kısımlarda görebilirsiniz sosyal medya hesaplarımızı. Lütfen buradan sosyal medya hesaplarımızı takip edin siz de. Söylediğim gibi Bunlar kişilerin özelidir. Hayatınıza aldığınız insanları aslında takip ettiğinizde veya sizi takip etmesine müsaade ettiğinizde hayatınıza alıyorsunuz. Bu erkekler için sorundur ama yüzdelemeye vurursak %50 bir sorundur. Ama bir bayan için %100 bir sorundur. Çünkü kim olduğunu bilmediğin birini takip etmek aslında büyük bir risk doğurur bir bayan için. O yüzden buradan genç hanımefendilere veya evli hanımefendilerimize tavsiyemiz, bizim derneğimizde hiçbir bağlantısı olmayan Zarabot Instagram sayfasını, onu da şurada bir yerde paylaşalım bu Instagram sayfasını. Ona dikkat edin. Bizde hiçbir bağlantısı yoktur. O yüzden yeniden tekrar etmek gerekirse ulaşabilecek olumsuzluklardan hiçbir şekilde yönetimimiz sorumlu tutulamaz ve bundan sonraki de farklı sayfalarda oluşursa bu bir referans niteliğinde olsun. Kesinlikle bizi bağlamıyor. Bilginiz olsun. Bunu söylemek için bu videoyu hazırladık. Başkanımızın onayını aldık. Buradan kadın kollarımız Filiz Hanım'a da teşekkür ederim. O bizi bilgilendirdi bu konuda. Böyle bir sayfa var. Bu sayfadan haberiniz var mı? Sizin tarafınızdan mı kuruldu? Kurulduysa neden bizim haberimiz yok tarzında bir konuşma geçti aramızda. Ona da buradan teşekkür ederim bizi bilgilendirdiği için. Çok az bir zaman kaldı. Biz bütün görevlerimizi teslim edeceğiz bundan sonraki yönetime. İnşallah onlar da daha iyi, başarılı ve daha ilerlere derneği taşırlar. Neyse, çok fazla konuştuk. Yine bir 11 dakikalara falan buldu. Umarım bu videomuz bilgilendirici olmuştur. Buradan tüm takipçilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Tamamen bilgilendirmek amaçlı, tamamen eğlence amaçlı kurduğumuz platformlar aslında. Asıl temeli, asıl kaynağı tamamen anı biriktirmek. Yani aslında bir arşiv oluşturmak, bir anı biriktirmek. Yıllar sonra baktığımızda o günleri anımsayabilmek adına kurulmuş olan aslında sayfalar diyebiliriz. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
PremiumBeat.com. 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 PremiumBeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.